Aklıma bir fikir geldi. Ablama şaka yapacağım. Elimi kesmiş romanda yapacağım. Bu pasta boyağı da yapacağım. Kırmızı yenge alalım. İşte oldu. Gerçeğe benzedi. Şimdi gidip ablamı kandırayım. Abla elimi kestim.
Hazal, iyi misin?
İyiyim. Makasla kestim abla.
Acıyor mu çok fazla?
Çok acıyor.
Hmm. Hazal, sen niye gülüyorsun?
<laughs> Şaka yaptım.
Hazal ama ya. Ama gerçekten böyle bir şey olabilir. Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Gerçekten biraz benzemiş gerçek kana. Hayır, sakın.
<laughs>
Böyle şakalar kötüdür. Sakın bir daha yapma.
Tamam.
Elini ver bana. Gidip hemen bunu siliyorsun, tamam mı Hazal?
Tamam.